Meşe ile Piki'nin sımsıcak dostluğu. Bir zamanlar yemyeşil bir ormanın tam ortasında dalları gökyüzüne uzanan yaşlı ve koca bir meşe ağacı yaşarmış. Bu meşe ağacı ormanın en eski sakinlerinden biriymiş. O kadar uzun zamandır oradaymış ki dallarına konan kuşlar, gövdesine yaslanan geyikler ve altında oynayan tavşanlar hep onun gölgesinde büyümüş. Ama meşe ağacı zamanla biraz huysuz olmuş. Sessizliği, düzeni ve yalnız kalmayı çok seviyormuş. Bir sonbahar sabahı ormana minicik, sevimli bir sincap taşınmış. Adı Piki'ymiş. Piki çok neşeli, çok hareketli bir sincapmış. Gözleri pırıl pırıl, kuyruğu kabarık, enerjisi bitmek bilmezmiş. Kış için yiyecek toplamaya başlamış ve meşe ağacını görünce çok sevinmiş. "İşte kocaman bir meşe, burası benim için harika bir yer olacak," demiş Piki. Hemen meşe ağacının dallarına zıplamış, bir oraya bir buraya koşturup durmuş. Dallar arasına yuvasını yapmaya başlamış. Ama meşe ağacı bu durumdan hiç memnun kalmamış. "Hey küçük sincap, dallarımda hoplayıp durma, yapraklarımı döküyorsun, uzaklaş buradan," diye gürlemiş kalın sesiyle. Piki biraz şaşırmış ama saygılı bir şekilde cevap vermiş. "Ben sadece kış için bir yuva arıyordum. Sizi rahatsız etmek istememiştim." "İstemem, anlıyor musun? Sessizliğimi bozuyorsun," demiş meşe gözlerini kapatarak. Piki üzülmüş ama pes etmemiş. Ağacın altında kalmaya devam etmiş. Biraz uzakta bir kovuk bulmuş ve oraya yerleşmiş. Ama meşe ağacının dallarına her gün selam vermiş. "Günaydın Meşe dede." Meşe önce cevap vermemiş ama Piki her sabah, her sabah günaydın demeye devam etmiş. Günler geçmiş, bir gün ormana çok kuvvetli bir fırtına gelmiş. Rüzgar uğuldamış, ağaçlar sallanmış, Piki kovuğunun içinde titreyerek saklanırken meşe ağacı endişeyle çevresini kolluyormuş. Birden büyük bir şimşek çakmış ve meşe ağacının yakınına düşmüş. Dallardan biri kırılıp yere düşmüş.
Aynı anda Piki'nin yaşadığı kovuğun olduğu küçük ağacın tepesine büyük bir dal çarpmış. "Piki!" diye bağırmış meşe. Piki koşarak çıkmış ama çok korkmuş. Biraz da canı yanmış. Üşüyormuş, kuyruğu da ıslanmış. Meşe ağacı içini çekmiş, ilk defa gerçekten endişelenmiş. "Gel buraya yavrucak. Dallarım arasında kuru bir yer var. Oraya saklan. Sana zarar gelmesin." Piki şaşkın ama mutlu bir şekilde meşenin yanına gitmiş. İlk defa dallarına tırmanmasına izin verilmiş. Fırtına geçince meşe ağacı Piki'ye şöyle demiş. "Biliyor musun, ben çok uzun yıllardır buradayım. Nice fırtınalar, nice hayvanlar gördüm. Sessizlik alışkanlık olmuş. Ama senin her sabah verdiğin selam içimi ısıttı. Farkına varmamışım." Piki gözlerini parlatmış. "Ben de hep sizinle dost olmak istemiştim," demiş neşeyle. Ama o gece başka bir şey olmuş. Fırtına meşe ağacının köklerinden birine zarar vermiş. Sabah olunca Piki meşenin dallarının biraz sarkık olduğunu fark etmiş. "Meşe dede, iyi misiniz? Dallarınız eskisi kadar canlı görünmüyor." Meşe iç çekmiş. "Fırtınada toprağım gevşedi sanırım. Su köklerime ulaşamıyor. Birkaç gün daha böyle giderse kuruyabilirim." Piki hemen düşünmeye başlamış. Ormanın diğer ucunda küçük bir dere olduğunu hatırlamış. Hemen koşmuş. Küçük ceviz kabuklarını bulmuş, içine su doldurmuş ve meşenin köklerine dökmüş. Sonra başka bir kap bulmuş, tekrar doldurmuş. Bu işi saatlerce sürdürmüş. Yorulmuş ama vazgeçmemiş. Ormandan geçen kuşlar ve tavşanlar bu durumu görünce Piki'ye yardım etmiş. Hep birlikte meşenin köklerine su taşımışlar. Günler sonra meşe ağacının dalları yeniden canlanmaya başlamış. "Piki, sen benim hayatımı kurtardın. Seni yalnızca kabul etmekle kalmamalıymışım. Seni gerçek dostum olarak görmeliydim," demiş meşe. Piki ise sadece gülümsemiş. "Dostluk karşılıklıdır Meşe dede. Siz beni korudunuz, ben de sizi." Ve o günden sonra Meşe ile Piki ayrılmaz olmuşlar. Meşe, Piki'ye en sağlam dallarını sunmuş. Piki, meşenin gövdesini zararlı böceklerden korumuş. Beraber mevsimleri karşılamışlar.
Yazın gölgede serinlemiş, sonbaharda düşen yapraklarla oynamış, kışın birlikte uyumuşlar. Ormandaki diğer hayvanlar bu güzel dostluğu hayranlıkla izliyormuş. Ve böylece bir zamanlar yalnızlığı seven yaşlı meşe ağacıyla neşeli sincap Piki gerçek dostluğun sabırla, yardımlaşmayla ve sevgiyle nasıl filizlendiğini herkese göstermiş. Gerçek dostluk karşılıklı iyilik ve anlayışla büyür. Birlikte geçirilen zor günler kalpleri birbirine daha da yakınlaştırır. Ve bu masal da burada bitti. Bir sonraki masalımızda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.